Sitesinde oturan Yaşar Aydın. Hem Yeşilkent sitesinde hem Yeşilvadi sitelerinin doğalgaz ve kanalizasyon sorununu dile getirmek için siz saygıdeğer basın mensuplarını davet etmiş bulunuyorum. Şimdi açıklamamı okuyacağım izninizle. Biz Yeşilkent ve Yeşilvadi sakinleri olarak 10 senedir doğalgazımız olmadığı için üşüyoruz. Kanalizasyonumuz olmadığı için pis kokular içinde, sinek, sivrisinek istilası altında sağlıksız şartlarda yaşıyoruz. Çalmadığımız kapı kalmadı. Polatlı Belediyesi, ASKİ, Büyükşehir Belediyesi, Türkiye Büyük Millet Meclisi, BİMER, CİMER, yerel ve ulusal basına defalarca başvurduk. 10 senedir bir Allah'ın kulu kapımızı çalmadı. Hep gerekçeleri sitenizin Polatlı şehir merkeziyle imar yolu bağlantınız yok. Öncelikle imar planlarının hazırlanması gerekiyor denildi. Yıllar birbirini kovaladı. Nihayet imar planları hazırlanıp tüm partilerin oy birliğiyle onaylandı. Ancak bazı tarla sahiplerinin emsal yani inşaat yüzdesi itirazları ve bu itirazların AKP, CHP ve İYİ Parti meclis üyelerince kabul edilmesi sonucu yıllar süren bu çalışmalar kadük olmuş bulunmaktadır.